Şu anda Gönen'e giriş yapıyoruz. Muazzam bir yer. Gerçekten hayran olmamak elde değil. Mis gibi ağaçlar kokuyor, yeşil kokuyor. Bugün pazar günü sabah saatleri e, hedefime Gönen'i koydum. Yani Gönen'e gideceğim Allah nasip ederse. Çünkü orada e, Gönen Panayırı var. on dokuz yirmi arasında eve gelmeyi planlıyorum. Tabii yol hali gecikmeler olabilir. Ve erken de gelinebilir. Bakacağız, göreceğiz. Allah hayırlı yolculuk nasip etsin inşallah. Böylece bisikletle Gönen ee, gezisini, tecrübelerini size de paylaşmış olacağım. Şimdi ben çeneden çok ayaklara vereyim gücü. Yolda görüşürüz yine. Otobüs durağı var. Bir bakayım. Evet, burada bir beş dakika mola vereceğim. beş on dakika. Hadi bakalım. Şu anda bu Bandırma Organize Sanayi Bölgesiymiş şurası. Burada bir otobüs durağı var. Burada bir mola verdim. Şimdi bir kahvemi içiyorum böyle.
beş dakika sonra tekrar devam. Herhalde bir, bir saate varmaz Gönen'e varırız inşallah. Az önce ilk molamı vermiştim. Ee, kahve içtim, dinlendim. O, o Bandırma Organize Sanayi Bölgesi levhasının oradaki durakta. Ondan sonra uzunca bir rampa çıktık. Şimdi Gönen'e doğru e, yolumuza devam ediyoruz. Taştepe mevkiinde müthiş bir iniş o, e, yaptık. Aşağı yukarı e, hız göstergesine baktım. Öyle bıraktım yani, saldım bisikleti. E, yetmişi gördük. Şu anda Gönen'e giriş yapıyoruz. Hemen bakıyorum, evden çıktığımdan beri e, kırk üç kilometre olmuş. Gönen'in şu anda gördüğüm en dikkat çekici özelliği büyük büyük ağaçlar sağlı sollu yolun kenarlarında mevcut. Gönen bisiklet şehri düz olduğu için burada genç yaşlısı herkesin de herkeste bisiklet var. Şimdi şu garajına doğru gideyim. Ve şehir parkı diyor. Vali Hüseyin Öğütçen Şehir Parkı. Bisikletin girmesi yasakmış buraya. Evde götürsek yasak mı bilmiyorum, bakalım.
Ee, bisiklet şehri ama tabii burası herkes bisikletle gelirse gezilme, gezme olmaz diye yasak yazmışlar ama bilmiyor millet ya, ben de bileyim. Çok güzel, yemyeşil. Muazzam bir yer. Gerçekten hayran olmamak elde değil. Mis gibi ağaçlar kokuyor, yeşil kokuyor. Kuşlar, park, huzur. Bildiğim kadarıyla Gönen'in merkezi yerleri buralar. Tabi pazar olması dolayısıyla iş yerleri kapalı. Burası da merkez camisi. Merkez cami. Gönen'in merkezinde öyle yüksek yapılar gözükmüyor. Ee, genelde işte iki üç katlı yapılar var. Yeşil, muazzam yeşil var. Ya da bizi, bizde yeşil yok. Bandırma'da yeşil yok herhalde. Ondan burası bana çok yeşil geldi. Bakar mısınız ağaçlara?
Buradan Panayır'a gidiliyor mu?
Panayırı yok, buradan gidilmiyor. Düz gidiliyor.
Bu tarafa mı gidiliyor?
Düz gidip sağa döneceksiniz. Ve zaten
Tamam. Gönenli Mehmet Efendi Camii, o da mı o tarafta?
O da o tarafta aynen.
Tamam. Teşekkürler. Gönen'in şehir içinde ilerlemeye devam ediyorum. Ee, yani yüksek binaların olmamasından dolayı, bir de ağaçların çok olmasından dolayı yani insan içi kararmıyor. Yolları da hep şey taş. Ee, yani asfalt hemen hemen yok gibi. Buralarda Gönen'in e, şehir işleri, mahalleleri. Gördüğünüz gibi yani şu mevkilerde üç katın üzerinde ev yok. Değerli dostlar, Panayır'a geldim. Evet, burada tam benim eskiden bildiğim gibi bir ortam var. Sadece yerler taş. Ee, olmayacak bir şey oldu. Kameranın şarjı bitti. O yüzden bunu telefonla çekiyorum. Bir de arka kamera görüntüleri inşallah e, güzel çıkıyordur.
Değerli dostlar, aksilik ya, hiç onu hesap etmedim. Ana kameramızın şarjı bitti. Telefonla ve diğer arkadaki kamerayla ben görüntü almaya çalıştım ama artık inşallah olmuştur. Yani panayır kısmında bitti. Gönen turumun sonuna geldim. Yani daha doğrusu çekim olarak. Şimdi zorlu bir kırk beş kilometrelik yol var. Neden zorlu? Çünkü rüzgara karşı gideceğim. Bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Allah'a emanet olun.